Vakti zamanında, Androkles isimli bir esir, efendisinden kaçarak bir ormana sığınmıştı. Etrafta gezinirken, birdenbire, iniltiler içinde, ıstıraptan kıvranan bir arslanın önüne çıkıverdi. Önce dehşetli ürktü, kaçmaya yeltendi. Fakat hayvanın yerinden kımıldamadığını görünce, gerisin geriye dönerek ona doğru yürüdü. Yanına yaklaştığında, Arslan, berbat bir halde şişmiş, kanamakta lona iri pençesini kendisine uzattı. Androkles, dikkatle bakınca pençeyle büyük bir dikenin girdiğini, bütün bu ıstıraba onun sebep olduğunu anladı. Dikeni derhal oradan çıkarıp yarayı temizledikten sonra, gömleğinin kolundan yırttığı parça ile güzelce sardı. Az sonra ise, yine ayağa kalkabilen Arslan, tıpkı bir köpek gibi esirin ellerini yalayarak önüne düşüp onu inine götürdü. Artık her gün Androkles'e avladığı etleri taşıyordu. Fakat bu baş başa mesut yaşayışları uzun sürmedi. Çünkü beraberce yakalanmışlar, esir g ünlerce aç bırakılacak bir arslana yedirilmek üzere zindana atılmış, Arslan da aç ve susuz bir halde höcreye kapatılmıştı. Nihayet günü gelince, İmparator ile erkanı localara yerleşip seyire hazırlanırken, esir Androkles de arenanın orta yerine çıkartıldı. Şimdi sıra Arslan'daydı. Günlerden beri aç ve susuzluktan yarı çıldırmış bir halde, avının üzerine atılmak üzere, kükreyerek, ağzından köpükler saçarak ortaya fırlayan Arslan, bütün hırsıyla koştu, tam avına atılacağı sırada, onu, kokusundan tanıyınca derhal önünde, dört ayağının üzerinde, yere çöküp, aynen bir köpek sadakatiyle dostunun ellerini yalamaya başladı. İmparator şaşırmıştı. Esiri yanına çağırttı ve baştan sona, bütün hikayeyi, olduğu gibi dinledi. Bu anlatılanlar, hükümdarda öyle bir tesir yaptı ki, derhal esirin affedilip hürriyetini iradesine, Arslan'ın da, anavatanı ormanına salıverilmesini emretti. Şükran, asil ruhların nişanesidir.